Günaydın. Bu yayını Türkiye saatiyle saat 5'te çekiyorum. Artık bunu açık açık konuşmak gerekir ki AKP kendi çıkarlarından başka hiçbir şey düşünmeyen, Türkiye'de yaşayan insanların huzuru, refahı, mutluluğu gibi bir kaygısı olmayan çıkar amaçlı bir suç örgütüdür. Bir pazar günü cezaevinden insanları getirerek 5-6 saat nezarethanede tutarak sonra sanki gerçekten bir şeyler yapıyormuş gibi saatlerce savcılıkta, hakimlikte bekleterek zaten tutuklu olan Ekrem İmamoğlu ve Necati Özkan'ı ikinci kez tutuklayıp hakkında WhatsApp yazışmalarının haricinde CHP'nin içiyle ilgili WhatsApp yazışmalarının haricinde hiçbir delil bulunmayan gazeteci yazar Merdan Yanardağ'ı tutuklayan, daha Merdan Yanardağ'ın polisteki ifadelerini bile almadan, savcılık ifadesini bile almadan oğluna ait, kendisine ait de olmayan suçun şahsiliği ilkesi gereği yapılamayacak Tele1 kanalına kayyum atanması, ardından Merdan Yanardağ'ın işte WhatsApp görüşmeleri üzerinden kendisinin bir İngiliz ajanı olduğunu itiraf eden bir müptezelin ifadeleriyle cezaevinden çıkmak adına attığı iftiralarla tutuklandılar. Çıkar amaçlı suç örgütü AKP, borsa nasıl bir tepki gösterir, piyasalar bunu satın alır mı almaz mı? Bu gibi şeyleri düşündükten sonra, gördükten sonra çok büyük ihtimalle bu azgınlığın sonucu olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atayacak. Eğer Tele1'in kapatılması konusunda Ekrem İmamoğlu, Necati Özkan'a bu asıl tutuklu olmalarına rağmen sanki cezaevinde yeniden tutuklandıklarında başka bir müeyyide uygulanacakmış gibi veya cezaevindeki odalarında kelepçeyle dolaşacakmış gibi yeniden tutuklama kararı verilen süreçten sonra piyasalar, Türk milleti bu kararı sağduyuyla kabul ederse çok büyük ihtimalle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacak. Bundan sonrasında artık hani seçimin yapılıp yapılmamasıyla ilgili benim çok sağlam argümanlarım var. Seçimin yapılma ihtimalinin, yapılmama ihtimalinin sıfır olduğunu geçtiğimiz günlerde yaptığımız canlı yayında da anlattım. Türkiye'de Seçimler erkene alınmış olabilir. Değişik vadelerde bazen bir senede, bazen 2 sene, bazen bir ay erken yapılmış olabilir. Ama seçimler bir gün bile geciktirilmemiştir Türk demokrasi tarihi boyunca ya da iki partili sisteme geçildikten sonra diyeyim. Dolayısıyla bu seçimler kesinlikle yapılacak. Hani seçim yapılır mı, yapılmaz mı? Bu son seçim miydi? Bundan sonra Tayyip Erdoğan diktatörlüğünü ilan edip seçim yapmayacak gibi, yapmayacak mı gibi kaygılarla yaşamanın yersiz olduğunu bir kez daha hatırlatıyorum. Eğer Tayyip Erdoğan'ın böyle bir düşüncesi olsaydı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin kabul edemeyeceği, iradesinin elinden alınması konusunda bir düşüncesi, kabul edilmiş bir fikri olmuş olsaydı, ne Milliyetçi Hareket Partisi ile ittifak yapmaya, ne DEM Partisi ile ittifak yapmaya, ne de PKK elebaşını cezaevinden çıkarmaya ihtiyaç duyardı. Hele hele rakibi Ekrem İmamoğlu'nu değişik suçlardan onlarca defa yargılayıp bir de bunun üzerine siyasi casusluk gibi uç bir iddiayla ikinci kez tutuklamazdı. Yani rakibinin etkisiz hale getirilmesi için amuda kalkan çıkar amaçlı suç örgütü AKP ve onun yargı kolları başkanı Akın Gürlek çok büyük bir suç işlemiştir bugün. Bu suça ortak olanların hepsi mutlaka, mutlaka yargılanacaktır. Çok ağır cezalar alacaktır. Çok büyük ihtimalle daha önce Ünsal Ban örneğinde gördüğümüz gibi, Zekeriya Öz örneğinde gördüğümüz gibi ve AKP'nin irili ufaklı çıkar amaçlı suç örgütü olduğu için kendi örgütüne hizmet eden insanları yurt dışına çıkardığı gibi Akın Gürlek'i de yurt dışına çıkaracaktır. Ama bunlar onların yargılanmasına, yargılandıklarında haklarında kırmızı bülten çıkarılıp Türkiye'ye getirilmesi konusunda bir engel teşkil etmeyecektir. Bu ceberri düzen yıkılacak. Türk milleti buradan sağlam, sağlıklı bir şekilde çıkacak. Ben buna olan inancımı ve güvenimi koruyorum. Sizlerden de korumanızı bekliyorum. Yani gecenin bu saatinde bu tutuklama kararı verildikten sonra ne yapayım, nasıl bir aksiyon alayım diye düşündüm. Uyumuştum. Yani bu kararı beklerken uyumuştum. Uyandım. Kararı duyduğum zaman ayıktım deyim yerindeyse. Ve böyle bir video çekmeye karar verdim.
Bunlar haksız, haklı olan insan güçlüdür. Biz güçlüyüz. Ben Ekrem İmamoğlu asla yolsuzluk yapmaz. Ekrem İmamoğlu çok mükemmel bir insandır iddiasında olan birisi değilim. Fakat gelinen süreçte Ekrem İmamoğlu ile ilgili bugüne kadar açılan davaların, soruşturmaların, kısacası operasyonların, bunlar bir operasyon, bir sonuç verme ihtimali olsaydı, bugün AKP'nin Yargı Kolları Başkanı Akın Gürlek böyle bir hamleye başvurmazdı. Akın Gürlek'in bu hamlesi bundan önce Ekrem İmamoğlu'yla ilgili söylenilen her şeyin bir çöp olduğunu göstermiştir. Bunların delili olmuştur. Dolayısıyla bu iddianame çıktığında, yani Akın Gürlek'in kafasında kurguladığı ama iddianamesini hazırlayamadığı tırnak içerisinde Ekrem İmamoğlu suç örgütü iddianamesi çıktığında neden bu siyasi casusluk iddiasıyla tutuklamaya ihtiyaç duyulduğunu çok daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Dolayısıyla bugün yapılan aslında Ekrem İmamoğlu'nun suçsuz olduğunun delillendirilmesidir savcı tarafından. Yarın borsa açıldığında, piyasalar açıldığında borsanın ve piyasaların vereceği tepkiye bağlı olarak AKP Çıkar Amaçlı Suç Örgütü'nün Yargı Kolları Başkanı Akın Gürlek'in ve İçişleri Bakanı siyasal İslamcıların ifadesiyle Emoji Ali'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atayıp atamayacağı ile ilgili bir yayında yapabilirim. Bu duygularla hepinize esenlikler diliyorum.